Merhabalar. E, bayramdan sonra e, dizimizi kaldığı yerden devam ettiriyoruz bu haftada. Bu hafta yine sizlerden gelen istek üzerine hep isteklerinize önem vererek paylaşımlar yapmaya çalışıyorum. İlişkinizin evliliğe gideceğini nasıl anlayacaksınız? En merak ettiğiniz sorulardan bir tanesi. Şimdi kişinin kendisine uygun bir kişiyi bulması, başka bir kişiyi bulması derhal evliliği getirmeyebilir. Evliliği gerçekleştirmek istemesinin yüzde ellisi doğru insanı bulmaksa yüzde ellisi de nedir? Buna hazır olmasıdır. Yani evliliğe karşılıklı olarak evlenecek kişilerin hazır olması önem taşımaktadır. Şimdi evlilik kararını etkileyen faktörlere öncelikle bir göz atalım isterseniz. Şimdi kişi birisini çok beğenebilir, hatta onu çılgınca sevebilir. Ancak kendisi ve partneri için şu soruları sormalıdır. Bu kişiyi olduğu gibi kabul edebilecek miyim? Ya da o kişi beni olduğum gibi kabul ediyor mu? İlerleyen zamanlarda, yani ilk tanışma coşkusu hızını kestiğinde, ilişkinin ilerleyen zamanlarında acaba karşılıklı olarak kusur bulmaya çalışılıyor mu? Yine bu olduğu gibi kabul etmemenin işaretidir. Partnerinizin isteklerini, ihtiyaçlarını birinci sıraya alıyor musunuz? O da sizin istek ve ihtiyaçlarınızı birinci sıraya alıyor mu? Partneriniz için, o da sizin için fedakarlık yapmaya hazır mısınız? Şimdi kişi evlenmeye, başka birisine ömür boyu bağlanmaya eğer hazırsa, karşısına nasıl bir problem çıkarsa çıksın, bu problemi çözmek için gerekli çabayı gösterecektir. Yeter ki buna hazır olsun. Partneriniz ciddi, ancak ilişkinizin evliliğe giden süresinin gereğinden fazla uzadığını düşünüyorsunuz. Bu çeşitli nedenlerle olabilir. Yani partneriniz sizle ilgili ciddi olduğuna inanıyorsunuz ama niçin bu süreyi uzatıyor? İşte okulunu tamamlamamıştır ya da kariyer beklentisi vardır.
Ee, işte maddi olarak biraz daha kuvvetlenmek istiyordur. Ya da size güzel bir düğün yapabilmek için biz de tabii farkında olmadan, e, işte şöyle düğün bekliyorum, böyle, e, işte büyük bir, e, taşlı, e, işte söz yüzüğü, e, bekliyorum filan diye karşımızdakini, e, hesap etmeden bir takım beklentilere girdiğimizde karşımızdaki de bu süreyi uzatacaktır. İşte siz bu sürenin uzadığına inanıyorsanız iki tane aksiyon planı geliştirebilirsiniz. Ya ona biraz daha zaman verebilirsiniz. Bunu önce sessiz yapabilirsiniz. Ama daha sonra baktınız ki bu süre bitmiyor, uzuyor. Ki biz de diyoruz ki evlilikten önceki, yani tanışmayla evlilik arasındaki sürenin çok uzamasının ilişkiye zarar vereceğini ben çeşitli paylaşımlarımda size, e, söylüyorum. Bunun nedeni nedir? Bir çatı altında olduğunda bir şekilde ç-, e, barışma imkanı varken şimdi kişiler işte dışarıda görüşmelerinde çatışma yaşadıklarında ayrı ayrı eve gittiklerinde bu barışma imkanı ortadan kalkmaktadır. Ve zamanla da tabii ki güvensizlikler de başlamaktadır. Onun için bu süreyi uzatmamakta fayda var. Ama çeşitli nedenlerle partneriniz bu süreyi uzatıyorsa iki tane aksiyon planı geliştirebilirsiniz. Bir tanesi nedir? Ee, işte dediğim gibi ona bir süre vermek. İşte örneğin ben, e, sana altı ay daha süre veriyorum, ondan sonra ne yapacaksan yap. İkinci aksiyon planında da diyorsunuz ki tamam, ben şunlardan şunlardan fedakarlık yapıyorum, ben bunları istemiyorum. Ee, ya da işte maddi manevi sana şu konularda destek verebilirim. Neticede ben seni seviyorum ve, e, eğer bu evlilik, e, ikimizi için iyi olacaksa ben de taşın altına elimi sokayım ve bunlarla ilgili ilerleyen dönemlerde başına hiçbir şekilde kalkmayacağım güvencesi de vererek böyle bir, e, görüşme yapabilirsiniz. Şimdi bugünkü esas paylaşımımıza gelelim. Güzel bir ilişkiniz var. Ama neye merak ediyorsunuz? Bu ilişki evliliğe gidecek mi? Bunu birçok kişi, özellikle, e, kadınlar tabii ki, e, diyor ki işte ben de evlenip çoluk çocuk sahibi olmak istiyorum. Beylerden de var bana soranlar. E, işte diyorlar ki hocam böyle bir ilişkimiz var. İşte ne zaman, e, evlenebileceğiz? Evleneceğiz mi? Şimdi bunun tabii ki işaretleri var. Ben size on altı madde olarak sıraladım. E, bunu uzatabilirsiniz de. E, ama bu paylaşımımız içinde bu kadarının kafi olacağını, tabii bana sorular sorabilirsiniz, düşündüm ve bunu hazırladım. Şimdi ilk maddeye ne koydum? Birlikte zaman geçirmekten hoşlanıyor musunuz? Yani işte ortak faaliyetlere mesela partnerinizin de hoşlandığı faaliyetlere ya da ortak faaliyetlere katılarak birbirinizi mutlu etmek için çaba gösteriyor musunuz? İşte, e, partneriniz danstan hoşlanıyor, ya ben dans sevmiyorum, e, diye ortaya bir engel koyuyor musunuz? Koymamanız gerekiyor. Flört etmek ve birbirinize romantik anlar yaşatmak için fırsat kolluyor musunuz? Yani bu bir görev değil. Bunu iki tarafın da isteyerek, e, fırsat kollayarak yapması gerekiyor. Okulunuzda, işinizde, ailenizde ve arkadaş çevrenizde karşılaştığınız sorunlarınızı partnerinize saklamadan anlatabiliyor musunuz? Sosyal medya hesaplarınızı dikkatli kullanıyor musunuz? İşte tablet, bilgisayar, cep telefonu, buradaki oyunları oynamaktan ziyade partnerinizle vakit harcamayı tercih ediyor musunuz? Ayrıca partnerinizle birbirinize işte, e, sosyal medya hesaplarınızın şifrelerini paylaşacak kadar güveniyor musunuz? Telefonlarınız ortada mı ya da saklanıyor mu? Bunlar hep güven için gerekli unsurlar. Birbiriniz için bazı fedakarlıklar yapmaya hazır mısınız? Daha önceden, e, yapmaktan hoşlandığınız ancak, e, şimdi çok da, e, fırsat bulamayacağınız bazı şeyleri yapmamayı göze alıyor musunuz? Ya da daha seyrek yapmayı. Birbirinizi arkadaşlarınız, aileniz, e, ve çevreniz için, e, tanıştırmayı istiyor ve bir arada buluşmalar hazırlıyor musunuz? Çevreniz de sizin bu ilişkinizi destekliyor mu? Birbirinizle tartışmayı uzatmaktan hoşlanmıyorsanız, gerekirse birbirinizden özür dilemekten kaçmıyorsanız, ikiniz de tutarlı ve her an uzlaşmaya hazır bir yapınız varsa. Şimdi öyle ilişkiler var ki hep tek taraflı bekleniyor, karşı taraftan bekleniyor. Bu böyle olursa bu ilişkiler ne kadar sağlıklıdır, ne kadar sürer, bunun garantisi yok. İki tarafın da gerekirse birbirinden özür dilemesi ve uzlaşmaya açık olması gerekir. Evlilikle ilgili konu açıldığında, bu çok komik, dikkat edin. Ee, şimdi hiç evlilikte, e, şeyi olmayan, gözü olmayan kişiler evlilikle ilgili konu açıldığında ne yapar? Başka taraflara bakar, işte ilgilenmiyormuş gibi yapar ve konunun kapanmasını bekler. İşte böyle bir durum yoksa İlişkiniz süresince yoğun günlük faaliyetlere rağmen birbirinize zaman ayırabiliyorsanız, tutarlı olarak, işte her gün arayabilirsiniz belli saatlerde bir miktar, bunu dedik diğer paylaşımımızda da. Yani ya da işte haftada bir en az buluşmaları ayarlayabilirsiniz. Hatta siz daha önce bir işkoliktiniz ama buna rağmen bazı işlerinizi işte bu birlikteliğiniz için, ilişkiniz için artık ihmal ediyorsanız, birbirinize kırıcı eleştiriler yerine işte faydalı ve, e, karşınızdakinin hoşuna gidecek yapıcı eleştiriler yapıyorsanız ve bir başkasının yanında, üçüncü kişilerin yanında partnerinizi asla eleştirmiyorsanız, ileriye yönelik planlar yapıp bunu partnerinize anlatıyorsanız ve bu planlarınızda karşılıklı olarak, e, yer alıyorsanız, yani sizin planınızda partneriniz, partnerinizin planında, ileriye yönelik planlarında siz de varsanız, aranızda bir güven oluştuğunun en önemli işareti nedir biliyor musunuz? Birbirinizin özel, kimseye anlatamayacağınız sırlarınızı paylaşmanızdır. Siz veya partneriniz sürekli olarak ayrılıktan bahsetmiyorsa, buna dile, bunu dile getirmeniz ilişkiniz için iyi değildir. Niçin? Kararsızlıklar ilişkinin ciddi bir evreye hazır olmadığını göstermektedir. Ve, e, karşıya da, partnerinize de rol model oluyorsunuz eğer siz, e, ilişkilerinizde sürekli ayrılıktan bahsediyorsanız. Evli çiftlere de söylüyorum, asla ha, e, ayrılığa niyetin varsa yap. Ama bunu her gün her gün dile getirmek karşıdakinde kulak alışkanlığı yapacak. Bir günde o diyecektir ki heh, ben şimdi ayrılıyorum. Partnerinizle siyaset, din, evlilik sorumluluğu, çocuk sahibi olmak gibi, e, konularda hemfikir misiniz? Ya da bazı farklılıklar konusunda ortak bir noktada buluşabilecek misiniz? İlişkiyi başlatan bir coşku var değil mi? Ama bu coşku zamanla azalacak ve, e, ortadan kalkacaktır. O zaman ilişkiyi yürütecek nedir? Karşılıklı özen, saygı ve ilgiyi ayakta tutabilmektir. Toplumumuzda evlilik öncesi cinselliğe, e, sıcak bakılmamasına rağmen tabii ki bu, e, ilişki evresinde işte el ele tutuştuğunuzda, yan yana geldiğinizde, birbirinize sarıldığınızda, birbirinizi öptüğünüzde vücut kimyanızın uyuştuğunu düşünüyor musunuz?
İşte bütün bu, e, maddelerin olduğunu ilişkinizde, tabii tek taraflı olarak değil, sizde ve partnerinizde bunların olduğunu düşünüyorsanız artık gelinlik ve damatlık bakmaya, e, başlayabilirsiniz. Ben bugünkü paylaşımımı burada kapatıyorum. Haftaya yine güzel bir paylaşımla karşınızda olacağım. Hepinizi çok sevdiğimi biliyorsunuz. Sevgiler efendim.